Merhaba arkadaşlar, ben Ilgaz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ama taşlar çok OP. Şöyle taş kazmamız gerekiyor OP itemlar için. Şöyle hemen bir tane bir ağaç kıralım. Şöyle yaptık kazmamızı. Bakalım ne verecek. Oo. Bu ne ya? Bakır miğfer giydim. Şöyle... Oo. İşimiz aşırı kolay olacak bununla. Süper oldu bu. Elmas kazma, elmas balta, güzel, güzel. Şöyle direkt hatta elmas kazmayla tık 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 tık. Oo, trident alırım. Şöyle bir netherite set dizeyim hemen. Evet, hızlıca setimizi çektik. Valla bir sürü eşyam var. Hatta şöyle netherite kazmamızı da alalım. Bence bu Ender Dragon'u yenmemiz de yeterli olacaktır. Hızlıca End'i bulalım. Ne oluyor oğlum? Evet, bulduk. Arkadaşlar, End'i bulduk. <clears throat> Hasar yemezdim ama çok korkuttu beni ya. <clears throat> Hızlıca aşağıya kazalım. <gasps> Aşırı korktum. Oyun beni korkutmaya uğraşıyor ha. Harbi diyorum, oyun beni korkutmaya uğraşıyor.
Bulduk. Şimdi portalı bulmamız lazım tabi. İyi, şanslıyız. Vallahi bu challenge çok kolay oldu ama şeyimiz yetmeyecek. Hızlıca biraz taş kazalım ya. Taş kazalım.
One eternity later.
Hadi bakalım. Umarım zorlanmayız. Huh. Son. Orası niye parlıyor öyle? Neyse. Şu hızlıca bir kulelerini patlatalım. Bu kadar vuruyor muydu ya bu? Hayır.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Eşyalarımızı geri alalım da bari. Harbiden çok kötü oynadım. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Koş, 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 koş. Gelme. Hayır!
One eternity later.
Bu challenge'ın bu kadar zorlamaması lazımdı ya. Netherite setle bile kesemiyorum. Olursam. Bu da sonuncusuydu, atlıyorum. Gel buraya ejderha. Kaç saattir seni kesmeye uğraşıyorum. Bu challenge'ın harbiden bu kadar zorlamaması lazımdı ya. Gel buraya oğlum. 2, 3, 4. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Vurun oğlum Enderman'ler. Bir daha pörş, bir daha pörşlü. Saldırın oğlum Enderman'ler. Ne? Dalga geçiyor. Bunlar mı bunlar? Beni kuleye çarptırmış kanatları. Ey oha. 1, 2, 3, 4. Elitra giymeyeceğim bundan sonra. Direkt kesiyorum. Bu son. Elitra takılı olmasaydı kinetik enerjiye maruz kaldı deyip ölmezdim. Hayır, gözüne bakmadım. Bana hiç öyle bak. Hayır, kaçma. Kaçamazsın, kaçamazsın. Kaderinden kaçamazsın Ender Dragon. Gel buraya. Hadi. İşte bu. İşte bu. Bir saattir uğraşıyorum. Bu kadar zorlamamam lazımdı ya. Huu. Senin yumurtana ne yapacağımı iyi biliyorum. Görüşmemek üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü challenge'ımız bu kadardı. Ender Dragon'u yok ettik. Daha çok bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve aşağıya challenge önerilerinizi yazmayı unutmayın. Çünkü benim aklıma gelmiyor. Neyse, bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi. 3, 2, 1. Woo!